Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci defa Minecraft'ta da yine ev yapma serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün de ev yapmak için bu süslü taşlardan ev yapacağız bugün. İşte başlıyoruz. Böyle nasıl koysam? Şuradan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. Böyle. Şuraları mavi ile kaplayayım. Şöyle şu tarafı da şöyle. Böyle biraz küçük oldu sanki. Biraz daha büyük yapsam daha iyi olur herhalde. Büyük ev daha iyidir. Şöyle biraz daha genişletelim. Tamam. Bu kadar yeter herhalde. Şöyle uzatalım. Şöyle şöyle şöyle. Heh. Tamam. Şu kısmını şöyle kapı yapayım. Tamam. Şöyle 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 koyalım. Arkadaşlar ilk attığım Minecraft videosuna gördüğünüz yoğun ilgi sebebiyle bu seriye devam ediyorum. Ve size de teşekkür etmek isterim. Derim siz gerçekten harikasınız. Ama bugün de böyle bu taşlardan da ev yapayım dedim. Değil mi? O yüzden ben öyle yaptım. Sanki kapıyı biraz kenara mı koydum? Sanki burası tam olmadı bunu. Sanki şura daha iyi gibi. Aynen iyi. Hem de şurayı yanlış yapmışım. Şurayı yapalım. Ha, şimdi oldu. Tamam. Devam edelim.
Hop. Hop hop hop. Tamam. Tamam. Şöyle şu tarafı yeşille. Hop hop hop. Çok iyi yapıyorum. Şimdi böyle şurayı şöyle uzatalım. Arkadaşlar, bu tür ev yapma videolarını gerçekten çok seviyorsanız yorumlara yazın. Çünkü daha önce zümrüt bloktan ev yapmıştım. Ve hepiniz ve izleyenler gerçekten çok beğenmişti. Ben de o yüzden bu seriye devam edeyim dedim. O yüzden de böyle devam ediyoruz ev yapmaya. Çünkü böyle ev yapmak hoşuma gidiyor benim arkadaşlar. Sizin de hoşuna gidiyor mu? Yorumlara yazın. <clears throat> Tamam. Şimdi şöyle yapacağım. Tavanını yapmak için şöyle yapacağım. Şöyle yapsam. Öyle böyle. Ya yok, tabanını farklı bir şekilde yapayım. Böyle ne koyayım? Bence üstüne elmas blok koyayım arkadaşlar. Elmas blok daha iyi bence. Tamam. Şöyle şunları şöyle koyalım. Hızlı hızlı. Burada biraz ıskalamışım. Tamam. Şöyle. Şunları da şöyle. Tamam. Şöyle koyalım.
Tamam, şunları da şöyle. Çok iyi. Şöyle şöyle. Çok iyi oldu. Bir de şöyle. Şunları şöyle koyayım. Şunları şöyle. Şöyle 9 parça. Şu ortasına da şöyle bir şey koyayım. Tam olmadı sanki. Tam şuraya koyayım. Böyle daha iyi oldu herhalde. Heh, böyle daha iyi oldu. Şimdi içeriği yapalım. Alın arkadaşlar. Tam şuralara meşale koyayım. Arkadaşlar daha önceki videoda da yapmıştım bunu. Şöyle şunları şöyle. Tamam. Şöyle evin önünü de biraz süsleyeyim. Mesela şunları şöyle koyayım. Ay, yanlış. Şöyle. Şunu şöyle. Heh. Böyle iyi oldu. Şimdi evin dekorasyonunu yapmaya başlayalım.
Crafting table ve yatak alalım. Crafting table'ı şuraya koyalım. Yatağı da buraya. Şurası boşalmış. Şuraya elmas blokla kaplayalım. Başka ne koyayım? Büyü masası. Şuraya. Ocak. Ocak da lazım oluyor. Ocağı şuraya. Ve kitaplığı yatağın yanına koyayım. Başka ne koyayım? Başka başka. Sandık var. Sandık koyayım. Tamam. Neredeyse bitirdik evi. Başka ne koyayım? Müzik çalar koyayım. Başka ne koyayım? Başka ne koyayım? Bir de bir iki tablo koyayım. Mesela şuraya bir tane çok büyük. Heh. Böyle böyle. Şöyle de birkaç tane asalım. Şunu kırayım. Şöyle de birkaç tane koyayım. Sanırım bitti. Ev bitti arkadaşlar. Evin dışını göstereyim. Evin ön tarafını böyle sarı bloklarla kapladım. Bu bir de şöyle taş, süslü taşları şöyle koydum. Tavanını elmas blokla, bir de şu mavi sarı taşlarla ekledim şurayı. Arka tarafı yeşil sarı renkli taşlar ile ve şu sol tarafını da mavi ve parke de ekledim. Böyle evin içine gelince böyle Böyle tablolar falan. Böyle meşale falan koydum. Sonra buraya ocak, sandık, müzik çalar, böyle kitaplık. Buraya yatak koydum. Buraya çalışma masası koydum. Bir de büyü masası koydum. Değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve eğer bu tür ev yapma videolarını seviyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve eğer bu tür serileri seviyorsanız dediğim gibi ve eğer böyle de ev yapmayı ben seviyorum. Siz seviyor musunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.